Bir hastanede hastalar var. O hastanenin dışında askerler var ki o hastaneyi koruyor. Güzel mi hocam? Güzel. Tabii. Peki içeride hastalar tedaviyi kabul etmese, doktorun sözünü dinlemese, bir de bunun üstüne hastalığını böyle daha da artıracak ilaçlar kullansa, efendim yiyeceklerden yese ya da hastaları zehirleseler, o zaman o korunmanın ne anlamı kalır? O hastanede korunuyorlar hastalar ki iyileşsinler diye, şifa bulsunlar, evlerine gitsinler, buradan cennete gitsinler diye biz korunuyoruz. Şimdi askerimiz, polisimiz bizi koruduğu halde şu vatanda, vatanımızda biz namazlarımızı terk edersek, birbirimizi aldatırsak, birbirimize hile yaparsak, birbirimizi kandırırsak, kadınlarımız örtüsünden efendim arınırsa, çırılçıplak sokağa çıkarsa, biz de hiç korkmadan onlara bakarsak, değerlerimizi kaybedersek o zaman ne anlamı kalır? Hani şunu demek istemiyorum. Eğer biz böyle yaşıyorsak işgal edilsin. Onu demiyorum. Düşman, bizim bildiğimiz, gözle gördüğümüz düşman işgal etmesin ama şeytan da işgal edemesin. İnnehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la teravnehum. Onları göremeyeceğimiz yerden geliyor şeytan. Çünkü inne şeytan lekum aduvvun fettehizuhu aduvve. Şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman edinin. Şeytan sizi şu Kastamonu'dan çıkartmak istemez. Peki ne yapar? İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. O ve ordusu sizi cehenneme çağırır.